Olayın olduğu yer neresiydi?
Burası. Şurası. Zaten bu demiri bu şekilde arkasından alıyor. Arkadaşımız da burada oturuyor. Parça söküyor. Söktüğü yerde şu şekilde ikisinden birden vuruyor adamın kafasına. Vurduktan sonra zaten arkadaşımız bu alta giriyor. Yani girdikten sonra ayaklarına geri çekiyor. Hiçbir şey yokmuş gibi buradan daha tutmuş adamın kafasına vuruyor böyle. Vurduktan sonra zaten öldü diye artık ceplerini kurcalamaya başlıyor. Zaten artık arkadaşımız bitiyor. Bittikten sonra öldü diye bırakıp gidiyor. Daha üstüne kapıyı da kilitliyor. Yani bu kadar böyle bir insanlık mı olur yani? Yani devlet başbakanımız getirmiş buralara ama insanlık yok bunlarda. Müslüman diye getiriyorlar buraya ama milletim yani caddelerde geziyorlar. Adamlar hiçbir şey yokmuş gibi. Silahla tek, yani değnekle gibi her şeyle geziyor. Adamlar korkusu yoktur adamlardan.
Sana anahtarı nerede verdi abi?
Bana anahtarı şu aradan verdi. Mavi kapının üstünden attı anahtarı. Ben zaten aldıktan sonra anahtar kanlıydı zaten ha. Geri o panikle dışarıya geldim. Ben anahtarla açtım dış kapının anahtarını. Zaten arkadaşımız da o zaman görür görmez de zaten yere düştü. Geri o zaman ne var? Ayağına işte parça koyduk kafasının altına. Ayaklarının altına iplik koyduk. En azından konuşturduk sürekli Bülent abi, Bülent abi diye. Yani uyumasın diye. Ondan sonra 112 aradık. Zaten bir 6-7 dakika kadar ambulans geldi. Getirip gönderdik hastaneye.
Bu demir aldı abi.
Direkt öldürmeye.
Bak abi görüyor musun? Bak bak. Dur abi ekran büyük. Ha, şimdi tam bir çekersin abi dur. Aynen dur. Abi geliyor. Şimdi dışarı şu iki kamera çekeceksin abi. Şuraya çek. Şimdi dışarı çıkacak abi buradan. Karşıdan dışarı çıkacak. Ha şuradan abi.
Şuradan çıkacak değil mi abi?
Bak şimdi hadi dur. Tamam baksana abi. Ha, şimdi çıkıyor bak abi. Evet bitti. Bak burada kapı kilitliyor. Bak üzerine kilitliyor. Ha burada tam güzel abi. Bak kilitliyor. Aa geçti gitti abi.
Bu kardeşim bir hafta içerisinde, bir hafta önce geliyor, Suriye yanında çalışıyor. Cumartesi günü haftalığını alıyor, parayı alıyor. Pazartesi günü işe geliyor. Saat 10 civarı, 9-10 civarı. Beraber kahvaltısını yapıyor. Bu kardeşim kendisine maddi manevi destek veriyor, yanında çalıştırıyor. Çalışı sırada arkadan geliyor, kafasına demirle 10-13 defa öldüresiye kafasına vuruyor. Biz kamera kayıtlarını izlediğimizde cebindeki paraları boşaltıyor, cüzdandaki paraları boşaltıyor ve tekrar hiçbir şey olmamış gibi elini yıkıyor, montunu giyiyor. Bu kardeşimin sağ kurtulmaması için de dışarıdan küpeyi kilitliyor ve o şekilde serin kanlıkla kaçıp gidiyor. 4 gün komada yattı, yoğun bakımda yattı. Allah bize bağışladı. Şu anda durumu inşallah iyiye gidiyor. Hamdolsun. Tek tesellimiz bu. Devletimizden bu zanlıyı bir an önce yakalamasını ve bu Suriyeli gelen kişileri kimlik kartı olmadan ve herhangi bir bizim bu vatandaşımızın hayatını tehlikeye atmadan bir çözüm üretmesini istiyoruz. Buradaki Antep'teki herkes, bütün esnaf arkadaşlarımız Suriyelilere kucak açtı. Biz elimizden gelen esnaf olarak, Müslüman olarak yardımcı olduk. Yardımımızın karşılığı bulmaması lazım.